Hamilelik süresince özellikle vegan bir beslenme tarzını biz açıkçası önermiyoruz vejetaryen beslenme olarak. Çünkü vegan beslenme tarzı çok sıkı bir beslenme vejetaryenizmde. O yüzden, e, ve anne ve özellikle bebek için çok ciddi sıkıntılara sebep oluyor gebelik döneminde. Bu nedenle eğer da çok o kadar sıkı bir vejetaryen değilseniz nelere dikkat etmemiz gerekiyor, onları konuşmak gerekiyor. Bir kere B on iki vitamini eksikliği söz konusu olabiliyor. Çünkü et, tavuk, balık yenmiyor ise mutlaka ve et, tavuk, balık B on ikinin en iyi kaynakları olduğu için mutlaka B on iki takviyesi almaya ihtiyaç var. Yeterli kalsiyum almıyorsa anne adayı, yani süt, yoğurt, peynir tüketmiyorsa kalsiyum takviyesi almalıdır. Ama tüketebiliyorsa lütfen üç dört porsiyon kadar tüketsin. Çünkü kalsiyumu yeterli miktarda almak bizim için çok önem taşımakta. Aynı zamanda kemiklerin, e, ge-, gelişimi için ve özellikle kalsiyumun emiliminin sağlanması için de yeterli D vitamini de alınmalı. Ama D vitamininin en iyi kaynağı aslında güneş ışığı. Mutlaka on beş dakikalık kadar güneş ışıklarından faydalanmak gerekiyor. Ama kış aylarında ne yapacağız? O zaman D vitamini takviyesi yine hekimin önerdiği şekilde alınabilir. Ya da diğer kaynakları olan yumurta sarısı eğer tüketiliyorsa, e, ya da tüketiliyorsa yine balıktan da faydalanılabilir.